Merhabalar. Efendim. Ay vergiye gidiyorum. Vergi dairesine efendim. Yarın <coughs> ayın otuz biri Cumartesi kapalı. <coughs> Deniz hoş geldin. Ne yapıyorsun? Aa, Trendyol mu bu? Bunu telefona indirmek mi gerekiyor?
Yani.
Ha, anladım. Trendyolmuş efendim. Telefona indirmek gerekiyormuş. Merhaba, nasılsın?
Çocuğu e, sağlık ocağına götürüyor.
Aa, çok geçmiş olsun. Vallahi bugün bacımla konuştum Adana'da. Onun da çocuğu rahatsızlanmış. Grip olmuş. Acil olarak götürmüş o şeye.
Ben de şimdi sağlık ocağına götüreyim de bir antibiyotik yazdırayım.
He he. Tamam canım benim, geçmiş olsun. Evet efendim. <coughs> Ay. Bugün hava biraz güneşli ama e, şey yani. Perin hoş geldin canım. Ee, biraz tabii ki yani serinlik var. Evet. Ay efendim. Görüyor musunuz? Ankara. Ankara'nın yolları da büklüm büklüm yolları. Şu yol açılsa var ya, şu merdivenler yıkılsa buradaki apartmanlara ne kadar diyelim mesela atıyorum üç trilyon değil mi? Yemin ederim iki trilyon koyar üstüne. Nasıl vadi koydu? Şu merdiven bir yol yani böyle yıkılıp da yol olursa yani. Aa, huma kuşu mu bu? Huma kuşu yükseklerden seslenir. Kaçma kız kaçma kaçma. Sibel teyzen burada. Amanın da amanın. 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 Bir taş attım pencereye. Tık dedi çarka çıktım lay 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 lay. La la lay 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 lay.
Ay. Ay efe ay. Kısar mısınız?
Sigarayla verseniz iyi olur.
Camı açacağım ve canlı yayındayım canım. Ee, evet okuyorum efendim. Kimler gelmiş? Efendim taksiye bindim. Ondan sonra camı açtım. Şoför bey rahatsız olmasın diye.
Nereye gidiyoruz?
Ee, şey ben tarif edeceğim sana. Evet arkadaşlar. Az önceki videoyu bir süre şeyde bırakacağım. Instagram'da. Buradan.
Buradan sağ mı?
Ha. Ondan sonra e, zaten YouTube'ya yükledim onu. Oradan izlersiniz efendim. Bir süre kalsın şimdilik orada, bir iki saat, üç saat kalsın. Sonra kaldıracağım onu. Az önce e, evde yapmış olduğum videoyu. Tamam mı? Yani Sibel Baysal boş konuşmaz. Ya. Aa, bugün hava güneşli ama değil mi şoför bey?
Evet.
Ama yine de biraz soğuk var değil mi? Yani. Evet efendim. Efendim şimdilik burada e, videoma son vereceğim. Ondan sonra tekrar e, görüşmek üzere efendim.